Kanuni 1541'de Macaristan üzerine yaptığı seferden sonra 15 yıl süresince batıya hiç sefer yapmadı. Avusturya'nın Erdel'in iç işlerine karışmaya ve Osmanlı topraklarına saldırmaya başlaması üzerine 1565'te Avusturya'ya savaş ilan edildi. Kanuni yaşlı ve hasta olduğu halde bu sefere bizzat katıldı. 1566'da İstanbul'dan yola çıkan Kanuni, Belgrad'ı geçip Avusturya üzerine yöneldiği sırada Zigetvar Kalesi komutanı Osmanlı ordularını arkadan vurmak istedi. Bunun üzerine Zigetvar Kalesi kuşatıldı. Bu sırada hastalığı iyice artan Kanuni, kuşatma devam ederken öldü. Zigetvar Kalesi de Kanuni'nin ölümünden bir gün sonra alındı.